Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Ee, bu bölümümüzde sizlere ecomi adlı bir altcoin'in tanıtımını yapmak istedik. Bu coin'in e, ilerideki fiyat tahminleri nasıl olur, nasıl bir sistemi var, tam olarak nasıl çalışıyor, e, hangi ekosistem içerisinde yer alıyor, bunları anlatacağız size. E, hiçbir şekilde bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi yatırımınızı yapmadan önce iyice araştırın. Hani paranızı böyle gözü kapalı o ya da bu dediği için bir coin'e yatırmayın lütfen. Çok dikkatli olun. Şimdi ecomi öncelikle bir N F T projesi. N F T nedir diye sorarsanız hemen şöyle size kısaca gösterelim. Non-Fungible Token. En kısa tanımıyla başka bir eşi bulunmayan dijital varlıklar diyor. Genelde bunu koleksiyonlar vesaire oluyor. Şu an birçok dünyada şirketler bu işe girmeye başladı. İnanılmaz derecede bir popülaritesi var. ecomi de eski zamanlardan beri, yani yaklaşık iki üç yıldan beri bu işlerin içerisinde olan e, güzel bir coin. Size şimdi bunları biraz göstereceğim. Şimdi ecomi e, CoinMarketCap sitesinde iki yüz onuncu sırada yer alıyor. elli üç bin kişi bunu e, izlemeye almış. Şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır sekiz. Yani ciddi anlamda uygun bir coin. Tabii bunun böyle ucuz olmasının tek sebebi e, arzının çok yüksek miktarlarda olması. Yani yedi yüz elli milyar adetlik e, bir arzı var toplamda. Ama şu an piyasadaki toplam arzı yüz altmış altı milyar. E, bu coin'in biz şahsi olarak yatırımını yaptık. Sizlere de bunu tanıtmak, göstermek istedim. E, karar vermesi tamamen size ait. ecomi, şöyle size öncelikle piyasasını anlatayım. Daha sonra içeriğine gireceğiz. ecomi e, tüm zamanlara baktığımız zaman on beş, yani Şubat ortası gibi piyasaya sat, e, girdi. Son bir ayda da fiyatı bayağı bir yükseldi. Son yedi gün içerisinde baktığımızda da bir düşüş yaşandı. Çünkü Uniswap'te e, listelenmeye başladı. Uniswap'te listelenmeye başladıktan sonra da fiyatları bir dump yedi. Şimdi burada on ikiye kadar çıkmış, sıfır nokta on ikiye. Burada sıfır nokta sıfır sekiz, yani şu an e, aslında bu dip sayılır biraz. Bu dipteyken alabilirsiniz. E, sizin için belki ileride çok kısa zamanda karlı şeyler getirebilir. Şimdi arkadaşlar N F T dedik. Ee, Ecomi'nin ben size web sitesini göstereyim burada hemen. Web sitesinde böyle kendi e, N F T'lerine sahip olan bir marketplace'i var. Bu işte kendi pazarında kendi oluşturduğu N F T'leri satıyor ve bunları e, kullanımına yapıyor. Kendilerine ait bir e, hard wallet'ları var, kendi cüzdanları var. Bunları e, somut olarak satıyorlar kendi web sitelerinde. Buradan da bir kazançları var. Bir de e, kendi oluşturdukları pazar yerinde sattıkları şeylerden elde ettikleri komisyon ücretleri var. Buradan bir kazanç sağlıyorlar. Ecomi'nin e, Ofis, of, e, resmi lisanslı e, N F T pazarı da VeVe. VeVe'nin e, size burada hemen şeyini göstereyim. Çok sağlam bir e, background'ı var. Bakın Google Play ve App Store'da var. Şöyle Google Play'e girdik. VeVe Collectibles yazdığımızda işte en son çıkardıkları Ultraman vesaire vardı. Önümüzdeki zamanlarda çok daha farklı e, şirketlerle anlaşmalar yapacağı düşünülüyor. Şimdi burada dört nokta yedi puanı var. sekiz yüz yetmiş altı kişi e, oy vermiş. Hani bu sekiz yüz yetmiş altıda dört nokta yedi gayet yüksek bir rakam. Aynı şekilde e, bu da Google Play. Google Play'de üç bin kişi oy vermiş. dört nokta sekizde burada var. Hani bunlara çok iyi bakmamız gerekiyor. Çünkü yatırım yaparken altında ne var? Gerçek anlamda bu bir e, ürünü var mı? Bunlar bizim için önemli. Hani burada da görebileceğiniz üzere bu coin'in bir pazar yeri var, bir sistemi var. Kendisinin oluşturduğu bir e, ürünü var ve bu ürün şu an çalışıyor ve insanlar bunları satın alıyor. E, onun dışında arkadaşlar size bahsetmiş olduğum e, kendilerine ait bir e, cüzdanları var. Bu cüzdanlarınıza hani piyasada paranızı tutmak istemiyorsanız ekonomilerinizi direkt olarak buraya koyabiliyorsunuz. Şöyle bir sistemleri var. Bunu da göstereyim size. Şimdi buradaki görmüş olduklarınız e, mesela adamın kendi e, aplikasyonundaki e, almış olduğu ürünler. Bakın yani bunların hepsini e, satın almış ve kendi tutuyor. Daha sonra bunların hepsini bir e, ne diyorlar ona, böyle bir banka gibi bir yeri var. Oraya koyuyorsunuz ve kendi satın almış olduğunuz bütün N F T'ler size ait olarak bunun içerisinde duruyor. Bakın burada da göreceksiniz. Ve bunların hepsi arttırılmış gerçekçilik e, teknolojisine sahip ve bunların hepsiyle beraber sanki televizyon e, yani e, kendi odanızın içerisindeymiş gibi hissedebiliyorsunuz. Bu tür şeyleri var. Önümüzdeki günlerde daha farklı e, şeyler de çıkacak. En son işte Ultraman'i çıkardılar piyasaya. Onun dışında arkadaşlar size şöyle Medium'unu gösterelim. E, Medium işte en son e, Omi Uniswap'te borsalandı. E, listelenmeye başlandı. Uniswap'te listelendikten sonra orada daha fazla kişilere ulaşabilme imkanı oldu. Onun dışında hemen şurada Twitter adresine gelelim. Twitter adresinde bakın hani elli sekiz bin kişi takip ediyor. Hani bu çok yüksek bir rakam aslına bakarsanız. Ee, bunun dışındaki e, çok fazla bir nasıl söyleyeyim organik takipçi kitlesine sahip. Hani Ecomi'yi çok destekleyen, sürekli Ecomi ile alakalı içerik üretenler var. Bu dünyanın her yerinden var arkadaşlar. Sizlere bunu göstermek istememin sebebi de hani bu coin'i de bilmeniz gerekiyor. Sadece belli başlı coin'ler yok çünkü. E, hatta dünyanın en ünlü e, YouTuber'larından Logan Paul adlı arkadaşımız da e, yapmış olduğu bir şeyde bunu izleyebilirsiniz. Yani Logan Paul e, ecomi yazarsanız hemen Google'a çıkıyor zaten. E, burada şeyden bahsediyordu. Ecomi ile alakalı yapmış oldukları e, yatırımlardan bahsediyorlardı. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Ecomi'nin e, size şeyini göstereyim arkadaşlar. Token, e, token ekonomisi nasıl çalışıyor diye. Şimdi yedi yüz elli milyar adet olacak toplamda dedik. Burada göreceğiniz üzere. Şu an yüz altmış altı milyarı var. Ama şöyle bir de yazalım. <clears throat> Şimdi Ecomi'nin daily burn dediği bir olay var. Yani bu adamlar her gün, e, neredeyse her gün günlük olarak belli bir miktarda Ecomi'yi yakıyorlar. Bunun sistemi de şöyle işliyor. Bakın şimdi şurada gösterelim. Mesela yedi bin yakmışlar, dört yüz seksen bin adet yakmışlar vesaire. Böyle böyle yakıyorlar her gün. Mantığı şu arkadaşlar. Siz diyelim e, yeni bir piyasaya bir işte Ultraman diye bir N F T çıkardılar. Bu N F T işte beş bin adetten e, tanesi yirmi dolardan satıldı. Toplamda diyelim ki işte yüz, yüz bin dolar yaptılar. Ya, yani yüz bin dolarlık satıştan yüz bin dolarlık satış yaptıkları için yüz bin dolarlık e, O M I token'ı yakıyorlar ki piyasadaki değeri artabilsin diye. Eğer bu sistem daha çok ilerlerse büyük ihtimalle fiyatı çok daha yükselebilir. Bir de e, buyback dedikleri, yani geri satın alma işlemleri var. Kendi pazar yerlerine sattıkları şeylerden toplamının işte yüzde onunu geri alıyorlar arkadaşlar. Ve bu da coin'in değerlenmesine sebep veriyor ilerleyen zamanlarda. Ee, onun dışında size takımını gösterelim. Bu takım arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, yani bütün kurucuları, işte yazılımcıları, marketing yapanları, e, danışmanları vesaire hepsi burada görebilirsiniz. Bunlar önemli dediğimiz gibi daha önceki videolarımızda da. Bunları dikkate alarak yatırım yaparken iyice araştırmamız gerekiyor. Bakın dört yıldır burada çalışan birisi bu. Yani kurucusu dört yıldır bu işin içerisinde. Öyle son anda girmiş bir adam değil. Daha önce de zaten kendisi teknoloji firmalarında vesaire çalışmış, yöneticilik yapmış. Aynı şekilde Daniel dediğimiz kişi de dört yıldır çalışıyor. Ve bu ecomi dediğimiz olay belki Şubat ayında piyasaya girdi ama işte üç dört yıldır arka planda çalışmalar yürüten, gerçek anlamda bir şeyler üretmeye çalışan bir şirket. Ee, ne yazık ki şu anki işte çoğu coin'in vurkaç yapacağını biliyoruz. Öyle olabilir. Burada da bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi size bir de şurada e, şunun şeyi göstermek istiyorum. Veve'nin kendi oluşturduğu P-, e, N F T'lerden işte arttırılmış gerçekçilik ile bunları gerçek hayatta da görebiliyoruz. Bu da bizim işte gerçek hayatta kullanacağımız şeylere de, e, sinyal veriyor diyebilirim. Yani genel olarak, e, benim çok sevdiğim, kendi yatırımımı da yaptığım bir coin. Hani sizlere bunu illa alın demiyorum ama buna bakmanızı, e, tavsiye ederim. Aklınıza uyarsa bir şekilde bakabilirsiniz. Fiyat tahminine gelirsek eğer, şu anki, e, fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır sekiz, sıfır nokta on ikiye kadar çıkmıştı hatta bir zamanlar on dokuz Mart'ta sıfır nokta sıfır on iki. Şimdi bu sıfır nokta, e, ne kadar olur? Hani şunu, şunu size söyleyeyim. Hani kısa süre içerisinde bir dolar olur mu? Hiçbir şekilde zannetmiyorum bir dolar olabileceğini. Ama, e, yani bir, bir ay, iki aylık bir süreç içerisinde eğer boğa sezonu bir anda bitmezse tanesinin, e, yani şuranın sıfır nokta yirmi olabileceğini düşünebiliyorum. Yani şuranın, e, yirmi ya da otuz olabileceğini, e, düşünebiliriz arkadaşlar. E, tabii bu tamamen benim kendi fikrim, kendi düşüncelerim, yapmış olduğum analizlere itibaren. Bunların hepsi, e, tek tek bakılıyor. Şurada size şunu da göstermek istiyorum. Hani günlük olarak kırk milyon dolarlık bir hacme sahip bir borsa ve sürekli olarak aktif bir şekilde alınıp satılıyor. E, bunu değerlendirip değerlendirmemek tamamen size kalmış. E, hatırlamadığım başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Yani bu coin'i alıp almamak size kalmış arkadaşlar. E, takibini yapabilirsiniz. Kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. E, umarım siz de yatırım yaptığınız zaman güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakmak üzere. Görüşürüz.